Günaydın sevgili dostlar. Bugün günlerden Teknofest on sekiz Eylül Perşembe sıfır sekiz otuz sekiz saat. Ben bu videoyu ofisten çekiyorum. Sağır Oda konseptine hazırlanmış haldeyim. Birazdan Sağır Oda'da yayına gireceğiz. Şimdi niye çekiyorum bu videoyu? Teknofest gelmiş İstanbul'a. Milyonlarca genç oraya akın etmesi bekleniyor. Binlerce genç, yüz binlerce, milyonlarca insan. Ve tabii yarışanlar var. Binlerce yarışmacı genç var. Her biri bir şeyler üretmiş. Ülkelerine böyle katkı sunmak için. Adam demiş ki işte ben fırça yaptım, elektrikli fırça bu başka bir işe yarıyor. Öbürü başka bir şey söylemiş. Gelmiş mesela TÜME tarım teknolojileri kümelenmesi. Acayip böyle elinizi sıcak sudan soğuk suya değdirmeden, soğuk sudan sıcak suya ya da bilmiyorum neyse işte. Değdirmeden çiftlik, tarım yapabileceğiniz, çiftlik kurabileceğiniz teknolojileri sergiliyorlar. Mükemmel şeyler var. Bir de bazı dostlarım var. Şimdi oturduğumuz her defasında diyorum ki, yani diyorlar ki ülkenin durumu kötü, ülke şöyle böyle. Ben de soruyorum, diyorum ki ya kardeşim Teknofest geldi. Gidiyor musun TEKNOFEST'e? Çocuğu götürdün mü? Ya diyor hacı abi diyor. Sakalım var ya, hacı diyorlar bana. Ya hacı abi diyor. Acayip kalabalık oluyor girişleri ya diyor. Giremiyormuş insanlar diyor. O yüzden götürmüyorum diyor. Nasıl ya diyorum. Ya diyor işte yani girişler kalabalık oluyormuş. Çok yoğun ana baba günü abi. Kim gidecek oraya diyor ya. Bir de alan büyükmüş, gez gez diyor oradan oraya yorulmayalım filan. Nasıl ya diyorum. Evet abi işte öyle diyor yani. Ya kardeşim Teknofest ayağına kadar gelmiş. İstanbul'a dibine kadar gelmiş. Binlerce genç, ülkesinin geleceğine katkı sunmak isteyen binlerce genç orada ürünlerini sergilemek için, ürettiklerini sergilemek için heyecan duya duya yarışmalara katılmışlar. Ve sana göstermek için heyecanla bekliyorlar. Senin de evladın, çoluğun, çocuğun var. Ülkenin de çocuğunun geleceğinden şikayet ediyorsun. Yok çocuklarımızın geleceği nasıl olacak, acaba nasıl bir ülkede yaşayacaklar filan diyorsun. İşte iyi ve güzel bir ülkede yaşamaları için yapılan şeyin adı Teknofest. Neyi bekliyorsun? Sen kalkıp yerinden kalkmaya üşen, gidip sıraya girmeye üşen, gidip orada ürünlere dokunmaya üşen, koridor boyu gezip ulan neler yapılmış ya deyip bakmaya üşen, sonra da de ki ya benim çocuğumun geleceği ne olacak? Senin çocuğunun geleceği, sen böyle bir baba olursan, sen böyle bir ana olursan ziyan olacak. Çocuğunu elinden tutacaksın, götüreceksin, diyeceksin ki evladım bak senin yaşıtların neler yapıyor. Elinden o tableti bırak, sen de bak bunlar gibi ol. Bak ülkenin geleceğiyle gurur duy. Yaşıtların, abilerin, ablaların ülkemizin geleceği iyi olsun diye bir mücadele veriyor. Gel sen de bu mücadelenin bir parçası ol diyeceksin. Görüşürüz dostlar.